Şehitlerimize ve rahmeti Rahman'a kavuşan gazilerimize rahmet eyle.
15 Temmuz Hain Darbe Girişiminin 5. Yıl dönümünde şehitler anısına oluşturulan hatıra ormanına ilk fidanlar dikildi. Kırşehir Valiliği ve Orman Genel Müdürlüğü tarafından oluşturulan ormanda yüzlerce fidan toprakla buluştu.
Al Mustafa, al şey suyu sen al.
Boztepe yolu üzerinde bulunan hatıra ormanı Kırşehir'in yeşillendirilmesine de katkı sağlayacak.
15 Temmuz 2006 tarihinde devletimizin, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin içine yuvalanmış Fethullahçı terör örgütüne mensup bir kısım hain, milletimizin birliğine, beraberliğine kastetmiş, sivil insanlara bile silah doğrultmaktan kaçınmamış, gözünü kırpmamıştı. İşte bu acı hatırayı unutmamak, birliğimize, beraberliğimize, özgürlüğümüze sahip çıkmak adına her 15 Temmuz'da bir kısım etkinlikler tertip ediyoruz ve bu acı hatırayı hafızalarımızda canlı tutmaya, birliğimize, beraberliğimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bugün 14 Temmuz itibariyle de bir dizi etkinlikle bu etkinliklerimizi başlatmış olduk. Biraz önce Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün organizasyonunda bir bisiklet turu gerçekleştirdi arkadaşlarımız. Valiliğimizin önünde nihayetlendi. Akabinde bu mevkide, Boztepe yolu üzerinde hep birlikte 15 Temmuz Hatıra Ormanı adıyla bir hatıra ormanı oluşturduk ve burada fidan dikimi gerçekleştirdik. İnanıyorum ki bu fidanlar hem şehrimizin yeşilliğine, doğasına katkı sunmakla beraber diğer taraftan da bu hain geceyi, kara geceyi bizlerin hafızasında canlı tutacak ve bir daha böyle hatırlamak istemediğimiz olumsuzluklara mani olacak diye düşünüyoruz. Etkinliklerimiz öğleden sonra Cacabey Meydanı'nda saat 13.30'da yine bir fotoğraf sergisiyle devam edecek. Akabinde de panellerimiz olacak. Yarın itibariyle de yine şehitlik ziyaretiyle, mevlitle ve 15 Temmuz şehitlerimizin kabir ziyaretleriyle akşamda askerlik şubesi önünden başlayacak bir kortej yürüyüşü ve Cacabey Meydanı'ndaki etkinliklerimizle devam edeceğiz. Bütün vatandaşlarımızı bu etkinliklere katılmaya davet ediyoruz. Birliğimize, beraberliğimize sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bu programların hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum ve bir kez daha tüm Kırşehirli hemşehrilerimizi bu etkinliklere beklediğimizi ifade ediyorum.